Merhaba arkadaşlar, Ben ve Çevrem. Bu üniteyle hayatınızı nasıl değiştirebileceğinizi keşfetmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. Öncelikle kendimizi tanımamız lazım. Kimiz biz? Hangi özelliklere sahibiz? Güçlü ve zayıf yönlerimiz neler? Unutmayın, herkesin ilgi alanları ve hobileri farklıdır. Hepimiz özel ve değerliyiz. Peki ya ailemiz ve yakın çevremiz? Ailemizde nasıl rollerimiz var? Birbirimize karşı sorumluluklarımız neler? Komşularımızla iyi geçinmek neden önemli? Bunları da bu ünitede öğreneceğiz. Tabii ki okul hayatı da çok önemli. Okul kurallarını, disiplinin önemini, arkadaşlık ilişkilerini ve sosyal aktiviteleri ele alacağız. İyi bir arkadaş nasıl olunur? Birlikte düşüneceğiz. Yaşadığımız mahallede neler var? Çevremizi nasıl koruyabiliriz? Yerel yönetimden nasıl faydalanabiliriz? Bunların hepsini öğreneceğiz. Doğayı korumak, çevreye duyarlı olmak. Hepsi çok önemli konular. Kültürel değerlerimizi de unutmuyoruz. Bayramlarımız, özel günlerimiz, geleneklerimiz ve göreneklerimiz. Bunlar toplum olarak bizi bir araya getiren değerler. Ben ve Çevrem ünitesiyle hem kendimizi hem de çevremizi daha iyi tanıyacağız. Bu bilgilerle günlük hayatınızda daha mutlu ve başarılı olacaksınız. Unutmayın, her şey kendinizi keşfetmekle, çevrenizi anlamakla başlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.